Evet, herkese merhabalar. Bugün Cubitos oynuyoruz. AEG Games tarafından yayınlanmış. John D. Clair abimiz yapmış. Da Vinci'den Emre bizlerle yine bir önceki videosunda ne anlatmıştı? Arnak.
Arnak anlatmıştım.
Evet, aynen. Bugün de Cubitos anlatacak bizlere. Direkt sözü Emre'ye iletiyorum.
Şimdi Cubitos bir yarış oyunu. Oluşturduğumuz zar destesiyle diğerlerinden daha hızlı bir şekilde şu pistlerde ilerleyerek birinci olmaya çalışıyoruz. Bence oyunun oynanabilirliği bayağı fazla. 4 farklı pist var. Önlü arkalı bunlar. Her oyunda sadece tek bir pistle oynuyoruz. Şunu kaldırıyorum ben şimdi. Bu oyunda bunu oynayacağız sadece. Bir de ekstradan şöyle bir şey var. İçinde yaratılmış kitapçığın içinde 10 farklı senaryo var. Her bir senaryoda dizilen kartlar farklı oluyor. Ve bir sürü kart var. Yani biz bu oyunda sadece bu kartı oynayacağız. Turuncu destenin bu kartını. Ama oyun içinde birbirinden farklı 6 tane 7 tane falan turuncu kart var aslında. O yüzden bence oynanabilirliği bayağı yüksek. Kendi senaryonuzu falan da yaratabiliyorsunuz eğer isterseniz. İşte şu şekilde. Birisi ilk oyuncu oluyor. First player. First player bu zarı alıyor. İlk başta zarlarımızı çekiyoruz. 9 tane zar çekme hakkımız var. Burada yazıyor. Bu oyun içinde arttırılabiliyor ama. İlk oyuncu zarları atarken bu zarı da atıyor. First player zarını. Bu zarları attıktan sonra eğer bu kadar kötü atmazsanız tabii zarların şu yüzü geldiği zaman bu yüzlerini almak zorundasınız.
<laughs> Hepsi boş mu geldi?
Üzerinde bir şeyler yazan yüzlerini yani. Bunları alıp aktif zonunuza koyuyorsunuz. Şurada aktif yazan yere. Sonra
Şurada anlatan.
aynen orada anlatsam biraz daha rahat olacak. Şöyle aktif yazan yere koyuyoruz. Zarları istediğiniz kadar atabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir kez daha attım. Şu 3 tanesi geldi. 3 tanesini de buraya koymak zorundayım. Ne zaman burada 3 tane zarınız olursa bu zarları attığınız zaman bütün zarlarınızın yüzü boş gelirse baslanmış oluyorsunuz. Yani Türkçesine ne denir?
Risk.
Patlamış oluyorsunuz.
Patladım.
<laughs>
<laughs> Sıfıra geldi.
Yani patladığınız zaman buradaki zarlarınızın hiçbiri bir işe yaramıyor.
Ve hepsi discard'a gidiyor. Ama ne zaman patlarsanız da şuradaki track'te bir ilerliyorsunuz. Buradaki track de size işte oyunun ileriki kısımlarında anlatacağım. Satın almada işinize yarayabilecek ekstradan paralar sağlayabiliyor. Veya da şu morlardan sağlayabiliyor. Bu morların olayı da şu. Sizin biraz önceki anlattığım aşamada çektiğiniz zar sayısını arttırıyor. 9 zar çekebiliyorduk ya. Bundan varsa sizde 10 zar çekebiliyorsunuz. Bir tane daha varsa 11 zar çekebiliyorsunuz. Ve bunları da sadece şurada ilerleyerek kazanabiliyorsunuz. Ya ben bütün senaryoda oynamadım tabii. Belki şu özel zarlarda da ekstradan arttıran vardır ama bildiğim kadarıyla yok. Sadece buradan kazanılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle biraz önce patlamamış olalım ama şansımızı zorladık. Attık. İşte bir tane daha geldi.
Geldi.
Biraz daha şansımı zorlamak istiyorum. İşte bir daha attım. Bu geldi gibisinden.
Geldi. Bu gri, açık gri ve koyu gri'nin bir farkı var mı?
Var. Açık grilerin sadece tek bir yüzünde aktif taraf var.
Ha.
Koyu grilerde iki tane var.
Tamam.
Ve oyun başında sadece bizi bu pistte yürüten koyu griler. Ama yarattığımız zar destesiyle şuradaki zarlardan çok daha fazla yürüyebiliyoruz tabii. Herkes zarlarını attıktan sonra işte patlayanlar patladı. Geriye kalanlar oyunun diğer aşamasına geçiyorlar. Diğer aşaması da şöyle bir şey. İlk başta şu kırmızı zara özel bir kısım var. Kimin daha fazla kırmızı zar sembolü varsa o bu kırmızı zarın özelliğini çalıştırıyor. Bu özellik de her senaryoda değişiyor işte. Size ekstradan yürütüyor, ekstradan para sağlıyor gibi gibi şeyler sağlıyor. Daha sonra ne kadar ayak sembolümüz varsa burada o kadar yürüyebiliyoruz. Buradaki pistte. Amacımız da yürümek zaten. Pistteki en kısa yol şu koyu siyahla gösterilen kısım. Ama bunun dışında başka yerlere gittiğimiz zaman harita üzerinde gösterilen bonusları kazanıyoruz. Benim şu an burada mesela bir yürüme hakkım var. Şuraya gidebilirim. Buraya gidersem iki tane para kazanacağım. Veya da şuraya gitseydim yürüyerek bir para kazanacaktım. Şuraya gidince bir tane zarımı silebiliyorum gibi. Böyle ekstradan özelliği olan parçaların üzerinde durup onların özelliğini çalıştırıp oradaki bonusları kazanabiliyoruz. Yürürken şöyle bir şey var, birbirimizin üstüne gelebiliyoruz. Yani bir yerde sadece tek bir kişi durabilir gibisinden bir şey yok.
Hı.
Hatta illa ileriye gitmemize de gerek yok. İstersek geriye bile gidebiliyoruz.
Hı. Sular?
Suların üzerinden geçilmiyor.
Hı. Bak, engel.
Veya da işte bazı senaryolarda şuradan şuraya ışınlan gibi şeyler var. Onun da cost'unu ödemen gerekiyor tabii.
Hı.
Sonra bir de şöyle bir şey var. Bu yürüme aşamasında eğer istersek 4 paramızı bir yürümeye çevirebiliyoruz. Para dediğim şey de şu. Bu yuvarlakla çevrili olan şeyler o tür ki bizim para miktarımız.
Bu kazandığımız paralarla bir sonraki aşamada hem şu daha güçlü özelliğe sahip zarlardan satın alabiliyoruz. Hem de eğer 4 para harcarsak ekstra bir yürüyebiliyoruz. Şu yürüme aşamasında.
Hı.
Bu zarları alırken şöyle bir şey var. Maksimum 2 zar alabiliyoruz.
Bir tur.
Ama aldığımız zarların birbirinden farklı olması gerekiyor. Yani ben 2 tane turuncu alamam.
Tamam.
Ama bir turuncu, bir beyaz alabilirim istersem. Ama bunların kostunu sağlayabilmem gerekiyor.
2, 5, 7.
Evet, 7. Bunu ya buradaki zarlarla sağlayabilirim ya da daha önceden kazandığım şu tokenlarla sağlayabilirim. Bu tokenları da işte biraz önce anlatmıştım. Ya şuradan kazanabiliyoruz ya da işte bazı şunların özellikleri bize ekstradan bunlardan kazandırabiliyor. İkisinin arasındaki fark da şu. Bunlardan harcamadıklarımız discard'a gidecek. Bu tur kullanamayacağız. Hiçbir işimize yaramayacak. Ama bunları istediğimiz kadar tutabiliyoruz elimizde.
Hı.
Yani bir sonraki tura kalıyorlar.
Evet.
Banka gibi düşünün. Oraya koyup sonraki turlar kullanmak için biriktirebiliyoruz. Bu zarların özelliklerini teker teker anlatmayacağım çünkü çok fazla var. Ve her senaryoda değişiyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ama şundan bahsedeceğim. Bazı zarlarda şöyle bir şey var. Şöyle sadece bu sembolün olduğu kısım var. Bazılarında da noktalı kısım var. Bu özellikleri de zaten zarları attıktan sonra eğer bizim attığımız zarlar arasında bu yüzler gelmişse o zaman kullanabiliyoruz. Noktalı kısmını şu bazı senaryolarda olan daha güçlü özellikli olan kartlarda kullanabiliyoruz.
Kısım.
Bu kısmını da şurada kullanabiliyoruz genelde.
Hı. Okey.
Her senaryoda bunlar birbirinden farklı. O yüzden çok detaylı anlatmayacağım bu kısmı. Oyundaki amacımız da diğerlerinden önce piste dolaşıp gelmek. Bir de şöyle bir şey var. Bir noktada birisi diğerlerinden çok daha önde olabiliyor.
Hı hı.
O zaman da şöyle bir şey oluyor. Oyunda diğerlerini yakalama mekaniği var bir miktar. Şu oyunun ilk aşamasında zarları atma aşamamızda, daha doğrusu zarları çekme aşamamızda diğerinden kaç bölge gerideysek, en öndekinden pardon, kaç bölge gerideysek o kadar ekstradan zar atabiliyoruz.
Hı.
Yani şu an beyaz burada. Sarı beyazdan 1, 2 bölge geride. Bölgeleri ayıran şey de şuradaki kırmızılar.
Hı.
Kırmızı çizgiler. O yüzden mesela sarı şu anda 9 zar değil 11 zar atabilecek. Çünkü en öndeki kişiden 2 bölge daha geride.
Hı hı.
Mavi ekstradan bir zar daha atabilecek. Artı 3 zar atabilecek. Çünkü en öndeki kişiden 1, 2, 3 bölge daha geride.
Hı hı.
Yani diğerlerinden ne kadar geride, en öndeki kişiden ne kadar gerideyseniz ekstradan o kadar daha zar atabiliyorsunuz. Şimdi round'un sonunda da şöyle bir şey oluyor. Oyunun en karışık kısmı bu. Deck building mekaniğine alışık olan kişiler biraz daha rahat anlar bunu. Ama o mekaniğe alışık olan kişilerin bile kafasını karıştırabiliyor bu kısmı. Bizim zarları çekerken biraz önce atmıştım mesela, şunlar boş gelmişti. Bu boş gelenler hala benim roll zone'umda olan şeyler. Buradakileri almak zorundayım ilk başta. Daha sonra draw'dan bu zarları 9'a tamamlayacağım şekilde, yani roll miktarıma tamamlayacağım şekilde daha doğrusu, bu 10'a da çıkabilir şunlardan puan aldıysam, zar çekeceğim. Eğer buradan zar çekemiyorsam o zaman bütün discard'ım draw'a gidecek. Şimdi bunun olayı şu. Ben yeni aldığım zarları direkt discard'ıma koyuyorum. Ve bu yeni aldığım güçlü zarları kullanabilmek için benim draw'umun tükenmesi gerekiyor. Mesela şunlar şurada olsun bir şekilde. Şu zarları da yeni almış olayım. 3 tane var. 9'a tamamlayacağım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a tamamladım. Bunların hiçbirini kullanamadım bu tur. Çünkü benim draw pile'ım bitmemişti. O yüzden işte daha güçlü zarları kullanmak için şunları elemeye çalışıyoruz. Bunları daha fazla kullanabilmek için. Bunları eleyen şeyler de işte şu haritadaki bazı bölgeler veya da bazı zarların özellikleri gibi. Bir de bir şey anlatmayı unuttum. Biz patladığımız zaman buradaki zarların istediğimiz kadarını discard'a gönderebiliriz. Buradan ne kadar çok zar gönderirsek buraya, bir sonraki tur bu gönderdiğimiz zarlardan zarların hepsi buraya gideceği için destemizi daha rahat ayarlayabileceğiz bir sonraki roundda. Öyle. Bakayım başka anlatmadığım bir şey var mı?
Ölüyorum.
Kartların özellikleri var zaten. Oyunun olayı o. O da her senaryoda değişiyor.
Ben bir gideyim.
<laughs>
<laughs> Ölüyorum.
Başka da bir şey yok sanırım oyunda ya.
Eyüzübillah.
Hatırlayamadım. Şu kısmı anlattım. Evet, bitti.
<laughs> Ulan
Amacımız dolaşıp buraya gelmek. İlk gelen kazanıyor. Bazen aynı anda gelebiliyor birkaç kişi. Ben şu kadar ilerlediysem, diğeri burada kalmışsa oyunu kazananı işte böyle oluyor falan.
ben şu zar şeyini çok anladın mı sen?
Evet, oyunun orası kısmı biraz, o kısmı biraz karışık.
Ya şimdi sıra bana geldi.
Oynayınca anlaşılıyor.
Abi deck building işte.
Evet, deck building'in dice building var
Deck building'de
Zar versiyonu yani.
smart'ı.
Arada ben de ekstra bir kural bekledim de. Gelmedi.
Ya evet, orası işte kafayı karıştırabiliyor biraz ya.
<laughs>
Deck building'e çok aşina
Ne tamam ya.
Aşina değilsen evet anlayabiliyorum, doğru.
değilsen ve işte oyunu oynadıkça biraz anlıyorsun o kısmı aslında.
Evet.
Yani kural bu şekilde ama oynayınca kafan oturuyor daha çok.
Tam olarak ne zaman bitiyordu oyun? Bir tur hani nereden başlıyoruz şimdi?
Evet.
Oradan başladım.
Bir tur buradan başlıyor. Bir kişi böyle dolaşıp buraya tekrar geldiği zaman oyun bitiyor.
Ha,
Oyunu eğer tek bir lap oynuyorsan, tek bir tur oynuyorsan. Ama bazı senaryolarda birden fazla tur oynayabiliyorsun tabii.
Camel Up. Hmm.
amaç ilk bitiren olmak değil mi? Puan falan yok.
Evet. Evet, amaç ilk bitiren olmak.
Yarış.
Yani oluşturduğun zar destesiyle mümkün olduğunca diğerlerinden hızlı bir şekilde yürüyüp buraya gelmeye çalışıyorsun.
Okey. Evet.
Ve buradan aldığımız zarlar da bizi kendine has özelliklerle diğerlerinden daha fazla yürütüyorlar.
Evet.
Hmm.
Bu tırt
Tek amacın ilk bitirmek yani.
Evet.
zarları atmak için de o deck building'deki olayı kullanıyoruz.
Evet, bazı zar eleme yerleri var.
Aynen.
Oralardan eleyebiliyorsun zarlarını. İşte daha fazla zar çekme kısmı var.
Evet. Hı hı.
Bunlardan aldığın zaman daha fazla zar çekebiliyorsun. Daha fazla zar atabiliyorsun.
Hmm.
Evet. Tatlış bir oyuna benziyor.
Evet, ben seviyorum bayağı.
Hmm.
Ben de denemek istiyorum hemen.
Evet.
<laughs> O zaman
Yani
O zaman hemen deneyelim.
teşekkür ediyoruz Emre'ye.
Ben teşekkür ederim.
evet. Bakalım ilk kim bitirecek?
Görüşmek üzere efendim. Hadi bakalım.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az 2 video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.